Merhaba.
Muhteşem Üçlü.
Takipçilerim.
Ben
Sude.
Ben
Ahsen.
Ben
Azra. Bugün sizlere öğrenci tipleri videosu çekeceğiz.
Ve yanımızda misafir Merve var. Merve benim ve Sude'nin ilkokul sınıf arkadaşı. Ortaokulda da arkadaşız ama sınıfımız aynı değil. Ve şimdi videomuza başlayalım hazırsanız. İyi seyirler. Ay kız, dünkü olayı hatırlıyor musun?
Ay aynen, nasıl saç başa girdiler.
Ay bir susar mısınız?
Ay sana ne be?
Öğretmenim, bu ikisi dedikodu yapıyor. Çok canım sıkılıyor ve derse odaklanamıyorum.
Öğretmenim biz konuşmadık ki.
Evet.
Bunlar kopya çekiyor.
Ne? Öğretmene söyleyelim mi?
Yok söylemeyeyim, şantaj yaparız.
Aynen.
Korkutalım biraz.
Evet.
Hocam bunlar... Ay hocam yanlış görmüşüm. Hocaya söylemedim ama karşılığında bir şey istiyorum.
Ne?
Bize kölelik yapacaksınız. Bir hafta boyunca her istediğimizi yapacaksınız.
Tamam.
Peki.
Bunu söylemeyeceksiniz. Eğer söylerseniz bu yaptığınız olay hemen hocaya söylerim.
Tamam.
Tamam.
Peki.
Şuna takılalım mı?
Ay takılalım zaten bugün çok sıkıcı bir gün.
İşte kız, geçen kopya çekmiştin ya, hatırlıyor musun? Rezil olmuştun.
Ben kopya çekmedim.
Kesin.
Ay yaşasın kötülük.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Biz çekerken çok eğlendik.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna,
Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklamayı
Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.
Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum bırakmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.